Çetin bir kış gecesiydi. Mart'tı, soğuktu. Her taraf bembeyaz, gök zifiri karanlıktı. İçim üşüyordu. Çocuktu, ağlıyordu. Gizli gizli, hıçkıra hıçkıra. Sesim duyulmasın diye yorganın altına girmiştim. Çok korkuyordum. Ağlıyordum. Son kez öpmüştü ablam beni. Kala kalmıştım. Sus dedi işaret parmağını dudaklarına değdirerek. Hastanelerde gördüğüm hemşire ablaların fotoğraflarına benzemişti. Sakın sesini çıkarma. Ahmet'imi de öp benim yerime. Annemi de. Sizi çok seviyorum. Ben de dedim içimden. Ben de seni çok seviyorum abla. Ben de seni. Ben de seni çok seviyorum. Ablam gitmişti. Nereye diye soramadım. Bir ıslık sesi duydum inceden. Aklımda hep bu ses kaldı o geceden. O ıslık felaket oldu ablamın. Ve yıllar süren suskunluğu babamın. İyice içine kapandı babam. Mahallede kimselerin yüzüne bakamaz oldu. Hayata küstü. Aylarca, yıllarca. Annem ağladı, o sustu. Hep bir haber bekleyerek geçti günleri. Sormuyordu ama bekliyordu. Dedikleri doğruydu. Ne olursa olsun et tırnaktan kopmuyordu. Ablam bir daha dönmedi. Kim bilir, belki de dönemedi. Söz verdim kendime. Ben hiç kopmayacaktım onlardan. Evlenmeyecektim şimdi. Tek umutları bendim. Gözümün içine bakardı babam. Bir tane kızım benim der, başını öne eğerdi. İçim titrerdi. Pek belli etmezdi ama babam en çok beni severdi. Canımı istesinler, kızımı istemesinler derdi babam. O daha çok küçük, küçücük diyerek geri çevirirdi kısmetleri. Hiç büyümeyen kızıydım babamın. Sonunda benim de istediğim birine olur dedi babam. Hayırlısı olsun. Beyaz gelinliğimi giyeceğim güne kadar hep sustu. Ağzını bıçak açmıyordu. Bir gece annemle konuşurlarken duydum. Acaba doğru mu yaptık hanım? Uzaklara verdik kızı, gurbet ellere verdik. Taht yaptık da baht yapamadık şu kızlara. Yazık bize, yazık diyordu.
İyi olur inşallah bey dedi annem. İyi olur inşallah. Sıkma canını. Ablasına benzemesin kaderim. Nereden bilirdim gurbet ellere gelin gideceğim. Zordu gurbet dedikleri. Şimdiden yaktı içimi. Kim bilir nasıl özlerim annemi, babamı, kardeşlerimi, evimi, memleketimi. Gözyaşları içinde yatağıma girdim. Yorganı başıma çektim. Çocukluğumu bıraktığım bu evde son gecemdi. Ağlıyordum. Bu evde doğmuştum. Ve ilk defa bu evde ağlamıştım. Duvarlara baktım. Sokak lambasından sızan ışıkta sararmış aile fotoğrafımızı gördüm. Her şey eskimeye mahkumdu demek. Hemen yanında ablamın astığı Orhan Gencebay posteri duruyordu. Bir teselli ver yazıyordu üzerinde. Ama hiçbir teselli vermiyordu. İnadına acıtıyordu işte. İçimde bir şeyler kopuyordu. Paramparça olmuştum. Hepimiz paramparça olmuştuk. Kitaplığın üzerine çizdiğim çöp adamları gördüm sonra. Nasıl da azar işitmiştim annemden. Bu çocuklar hiçbir şeyin değerini bilmiyorlar diye bağırmıştı. Biliyorum anne. Şimdi her şeyin değerini biliyorum işte. Senin de, babamın da, kardeşlerimin de. Hepinizin değerini çok iyi biliyorum. Sizi çok seviyorum anne. Sizi çok seviyorum. Sevinci ve hüznü aynı anda yaşıyordum. Yorulmuştum. Tam dalmak üzereydim ki kapı gıcırtısıyla uyandım. Babamı gördüm. Uyur gibi gözlerimi kapattım. Yatağımın yanına diz çöktü. Üstümü örttü sıkı sıkı. İlk defa saçlarımı okşadı. Saçlarımı okşadı babam. Ne kadar da geç kalmıştım. Ağlamamak için zor tutuyordum kendimi. Bir taraftan hiç bitmesin istiyordum bu rüya. Alnımdan öptü babam. Gözyaşları yanaklarımda kaldı. Daha fazla dayanamadım. Baba dedim, boynuna sarıldım. İstemezsen gitmem baba. İstemezseniz gitmem. Allah'a emanet ol yavrum dedi. Çok mutlu ol. Canım babam benim. Canım babam. Ellerini öpüyordu. Hem ağlıyor hem gidiyordu. Canım babam. Canım anam. Canım.